Avukatımız geldi.
Onların da yargılamaları
Tamam, 2 dakika bekliyoruz onları, tamam.
Herkesin dosyası ayrı
Tamam.
Dava devam ediyor. Biten bir şeyimiz yok. Yalnız 25 yıldır devam eden bir sorunun bugün hemen böyle bugünden yarına bitmesini beklemiyoruz. Bu insanlar zaten 25 yıldır sabır gösterdiler. Yargılama aşamasında da biz keşif aşamasını tamamladık. Artık keşiflerimizi yapacağız. Bundan sonrasında da mahkemeden karar verilmesini isteyeceğiz. Ve inancımız tam. Biz haklı olduğumuzu biliyoruz. Yavuzlar bizim olarak, yasal olarak bizim bir muhatabımız değil. Biz tapularımızı Aykonut'a devrettik. Aykonut tarafından daha sonrasında inşaat sözleşmesinin devri yoluyla Yavuzlar İnşaat bu sürece dahil edilmeye çalışıldı ama biz o süreçte bu devir sözleşmesinin yapıldığı aşamada da haberdar edilmedik. Arsa sahibi biziz ama bizim rızamız alınmaksızın Aykonut tarafından Yavuzlar İnşaat'a yapılmış bir devir sözleşmesi varsa bunun hukuki neticelerini taraflar kendi aralarında halledecek. Bu insanlar 25 yıl önce tapularını devrettiler. 25 yılın sonunda elde ettikleri netice koskocaman bir hiç. Çakılmış tek bir çivi yok burada. 25 yılın sonunda da artık biz bu iyi niyetimizin suistimal edilmesinden yorulduk. Her gün yeni bir söylemle, yeni bir kandırmacayla bizim karşımıza çıkıp biz sizin evlerinizi yapacağız demelerinin bu saatten sonra bizim için bir anlamı, bir ifadesi yok. 25 yıldır bu Aykonut'u idare edenlerin yapmış olduğu tek bir şey var. Hep rant devşirmek. Tek bir santimetre kareyi dahi Aykonut'ta bırakmayacağız.
1997 yılında Aydın Belediyesi öncülüğünde Aydın kentinde konut ve kentsel çevre sorunlarını gidermek için kurulmuştur. Mağduriyetimiz 1997 yılında o bölgede toplanan arsalarla başlamaktadır. Ulaşamadığımız, gerçekten o arsalar üzerinde hak sahibi olan arkadaşlarımızın hepsinin toplam olarak alacağı 401 daire mevcut. 9 tarihinde Aydın 1. Noterliğinde tanzim ettirdiği taahhütnameye